Merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle hoş geldiniz 11-12 Aralık 1.
Hoş buldum.
Modül Öğreti Etkinliği'ne. Kendinizi tanıtabilir misiniz? Nereden katılıyorsunuz? Mesleğiniz nedir?
Ben ev hanımıyım. Denizli'den geliyorum.
Hı hı.
2019 yılında ilk Belgin.
Adınız ve soyadınız öncelikle.
Ben Meliha Çakır.
Evet.
Denizli'den geliyorum. Ev hanımıyım. Rahatsızlıklarımdan dolayı ATV'deki programları internet izleyerek Belgin Dal'ımı <laughs> tanıdım.
İzlediniz. Hı hı. Evet, <laughs> tanıdınız. Tabii haliyle önceden taş aldınız sanırım rahatsızlıkları.
Önceden ben taşlarla çok ilgim vardı.
Hı hı.
Hep alıyordum ama tabii bilinçsiz kullanıyordum.
Evet.
Araştırırken, araştırırken sonunda <laughs> aldım.
Taş aldınız mı Belgin Hanım'dan?
Romatizma, bel kuşağı, kalp tansiyon için kolye aldım.
Hı hı. Rahatsızlığı için. Bunların faydasını gördünüz mü? Ne zaman eğer gördüyseniz ne kadar sürdü faydası? Yani o süreç nasıldı?
Gördüm şeye kadar iyiydim ya, aşıya kadar ben.
Ha, aşıya kadar onun faydasını
Aşıdan sonra tekrar eski halime döndüm.
anladım. Evet, ondan sonra eğitime gelmeye karar verdiniz.
Evet, evet, evet.
Peki eğitimden önce nasıl hissediyordunuz? Eğitimden sonra neler hissediyorsunuz? O aradaki farklılığı kısaca söyleyebilir misiniz?
Ya eğitime geldikten sonra daha bir farklı bir şey, daha güzel bir duygu, daha bütün negatifliklerimden temizlendiğimi hissettim.
Önceden bir ağırlık ve kötü enerji var diyorsunuz.
Evet, çok çok ağırlık vardı. Çok ağırlık vardı.
Eğitim dolu dolu geçti mi sizin için? Bu sistemlerde hem uygulama yapıldı size hem uyguladınız.
Çok mükemmel. Evet, evet, çok güzel bir sistem. Ya anlatılmaz yaşanır ya, çok güzel.
Hı hı.
Enerjisi bol.
Siz uygulama yaparken neler hissettiniz veya size uygulama yapılırken neler geçti size, öyle sorayım.
Ya evet, evet, çocukluğuma kadar indim ya.
Anlatamıyorum öyle diyorsunuz.
O kadar güzel bir şey.
Anladım. Belgin Dal deyince ilk olarak aklınıza ne geliyor?
Huzur, mutluluk, şifa.
Sizin gözlerinizin içindeki o ışıltıyı, pırıltıyı görmek.
Burada aslında bilinçaltını da devreye sokuyoruz.
Güzelleşiyor o taş. <laughs> Grilik oldu içinde.
Evet.
Bir dakika, bu taşın orijinali ne? Şu elimi görüyorsunuz değil mi? Sabit tutuyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sen benim taşımsın.
Sen benim taşımsın.
Ben mucizelere inanıyorum ve ben bu mucizelerin kendi hayatıma
Evet derler sürekli.
İstemese de gene de evet diye.
Artı İbn Sina'nın zaten yüzyıllar boyunca kitabı dünyada okunuyor.
Doğru taşı nasıl kullanabilirim diyorsanız.